Herkese selam. Bugün masamızda Kubernetes dünyasının en meşhur araçlarından biri var. Helm. Eğer siz de Kubernetes'le haşır neşirseniz, uygulama dağıtımlarını nasıl basitleştirdiğini ve yönettiğini öğrendiğinizde Helm'in hayatınızı ne kadar kolaylaştıracağını göreceksiniz. Hadi gelin şu karmaşıklığı birlikte çözelim. Kubernetes'in gücünü kimse tartışmıyor ama bu gücü yönetmeye çalıştığınızda kendinizi bir anda YAML cehennemi denen bir yerde bulabiliyorsunuz. Düşünsenize, onlarca, hatta yüzlerce yapılandırma dosyası, her biri yüzlerce satır ve hepsi birbirine bağlı. Küçücük bir hata bile tüm sistemi alt üst edebilir. Ve bu sadece teorik bir sorun değil. Bakın, bir Reddit kullanıcısı ne kadar güzel özetlemiş. Geliştiricilerin yaşadığı bu hayal kırıklığı çok gerçek. Bu karmaşa sadece zamanınızı çalmıyor, aynı zamanda moralinizi de bozuyor. İşte tam da bu YAML cehennemine bir son vermek, o kaosa bir düzen getirmek için tasarlanmış bir çözüm var, Helm. Peki Helm tam olarak ne yapıyor? En basit tanımıyla Kubernetes'in paket yöneticisi. Tıpkı Linux'ta apt veya yum kullandığımız gibi. Helm, Kubernetes uygulamalarını yönetilebilir paketler haline getiriyor. Bu sayede en karmaşık uygulamaları bile tek bir komutla kurup, güncelleyip silebiliyoruz. Helm'in yaptığı sihirbazlık tam olarak bu işte. O karma çorman, içinden çıkılmaz Y A M L yığınını alıyor ve onu tertemiz, öngörülebilir, tekrarlanabilir bir iş akışına çeviriyor. Bu, geliştiriciler ve operasyon ekipleri için gerçekten de bir devrim gibi. Peki, Helm bu sihri nasıl başarıyor? Aslında her şey üç anahtar parçaya dayanıyor. Chartlar, şablonlar ve değerler. Gelin şimdi bu yapı taşlarına tek tek bakalım. Her şeyin başladığı yer ilk yapı taşımız, chartlar. Bir Helm chart'ı en basit anlatımıyla uygulamanızın çalışması için gereken her şeyin içinde olduğu bir pakettir. Deployment'lar, servisler, config map'ler, ne lazımsa hepsi bu paketin içinde. Böylece uygulamalarınızı standart hale getirip farklı yerlerde kolayca kullanabilirsiniz. Chartlar harika bir paketleme yöntemi. Peki onları nasıl esnek hale getiririz? İşte burada ikinci yapı taşımız, yani şablonlar devreye giriyor. Chartların içindeki asıl güç bu şablonlardan geliyor. Bunlar sayesinde artık o sıkıcı, statik YAML dosyalarıyla uğraşmıyoruz. Onun yerine Go şablon dilini kullanarak dinamik manifestler oluşturuyoruz. Yani yapılandırmalarımız artık akıllı ve duruma göre şekil alabiliyor. Artık dinamik şablonlarımız var. Peki bu şablonları farklı ortamlar için nasıl özelleştireceğiz? İşte bu da bizi üçüncü ve son sihirli bileşenimize, yani değerlere getiriyor. Values YAML dosyası, şablonlarımıza hangi değerleri vereceğimizi söylediğimiz yer. İşin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Tek bir chartınız var diyelim, sadece bu Values YAML dosyasını değiştirerek aynı chart'ı hem geliştirme, hem test, hem de canlı ortam için kullanabiliyorsunuz. Kod tekrarına ve karmaşaya tamamen son.
Ama durun, hepsi bu kadar değil. Bu üçlü yapıya ek olarak Helm size dağıtım sürecinde çok daha ince ayar yapma imkanı da sunuyor. Örneğin, hook adı verilen bu kancalar sayesinde bir dağıtımın en kritik anlarına müdahale edebiliyorsunuz. Mesela bir güncelleme yapmadan önce veri tabanını yedeklemek gibi ya da bir uygulamayı silmeden önce bazı temizlik işlemleri yapmak gibi. Bu size sürecin her aşamasında tam kontrol ve otomasyon sağlıyor. Elbette, Helm bu alandaki tek oyuncu değil. Bu da bizi sektördeki o meşhur tartışmaya getiriyor. Helm mi yoksa ana rakibi Kustomize mı? Bu iki aracın felsefesi birbirinden tamamen farklı. Şöyle düşünün, Helm size bir uygulama için sıfırdan eksiksiz bir tarif veriyor. Kustomize ise elinizdeki mevcut tarife biraz daha tuz ekle ya da şekeri azalt gibi küçük notlar eklemeye benziyor. Biri şablonlama ve paketleme üzerine kurulu, diğeri ise mevcut yapıları yamalama ve katmanlandırma üzerine. Eğer yeni bir şablonlama diliyle uğraşmak istemiyorsanız ve amacınız sadece temel yapılandırmanız üzerinde küçük, ortama özel değişiklikler yapmaksa, Kustomize harika bir seçenek. Zaten kubectl ile birlikte geldiği için ek bir kuruluma bile gerek yok. Ancak eğer uygulamalarınızı paketleyip başkalarıyla paylaşmak, karmaşık bağımlılıkları yönetmek veya sürüm kontrolü, geri alma gibi gelişmiş özelliklere ihtiyacınız varsa, işte o zaman Helm'in gücü ve esnekliği gerçekten parlıyor. Peki, bu bir kazanan her şeyi alır durumu mu? Aslında hiç de değil. Modern DevOps yaklaşımı artık bu kadar siyah beyaz düşünmüyor. Unutmamamız gereken en önemli şey bu iki aracın birbirinin düşmanı olmadığı. Hatta tam tersine birlikte kullanıldıklarında çok daha güçlü olabiliyorlar.
İşte çok yaygın bir senaryo. Popüler bir aracı, diyelim ki Prometheus'u kurmak için standart Helm chart'ını kullanıyorsunuz. Ardından sadece kendi ortamınıza özel o küçük değişiklikleri yapmak için bu Helm çıktısının üzerine Kustomize'a yamaları uyguluyorsunuz. Böylece hem Helm'in paketleme kolaylığından hem de Kustomize'ın esnekliğinden faydalanmış oluyorsunuz.
Tüm bu tartışmaların ötesinde sektörün tercihini gösteren çok net bir rakam var. yüzde yetmiş beş. Cloud Native Computing Foundation anketine göre Kubernetes kullanan şirketlerin tam yüzde yetmiş beşi Helm kullanıyor. Bu da Helm'in sadece popüler bir araç olmadığını, aynı zamanda fiili bir endüstri standardı olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi Helm, Kubernetes karmaşıklığını yönetmek için inanılmaz güçlü bir araç. Ama asıl mesele artık Helm mi Kustomize mı değil. Sektördeki asıl soru hangisi daha iyi olmaktan çıkıp bu iki gücü birlikte en etkili nasıl kullanırız sorusuna dönüştü. GitOps standart hale geldikçe zafer belki de tek bir aracı seçenin değil, her ikisini de bir arada kullanmakta ustalaşanın olacak. İşte asıl düşünmemiz gereken de bu.